Sağ bırakmaz. İkisini de kaybedersin.
Adres ver bana.
Tamam, vereceğim. Ama tek başına gideceksin. Peşine sakın birini takma. Bak, Uras'ı sadece sen ikna edebilirsin.
İstikbal'le dizi keyfi devam edecek.
Her ev güzel istikballe.
Şu an seni burada öldürebilirim.
Sen olmadan yaşayamam.
Ailen her an ölebilir.
Planları suya mı düştü? Ne planı? Ne planı?
İstemiyoruz seni burada.
Kan!
Neredeyim ben? Neredeyim?
Mezarlık.
Seni geberteceğim. Seni geberteceğim.
Bu zamana kadar çok badire atlattım. Birçok problem çözdüm. Ama hiç bu kadar köşeye sıkışmamıştım.
Ömrü boyunca yaklaşık 7 kilo kireç makinenizden geçer. Kireç zamanla makinenizin borularında birikir. Rezist.